Yalnız şu manzaraya bakın, ben tırsmaya başlıyorum. Tırsıyorum.
Geliyor.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
Daha yok. Daha bundan daha yok. Korkmayın. Az. Vallahi İrem elimle tut.
Bombirliyor, bombirliyor.
Ne oluyor be?
Acaba inerken de bir sallanacak.
İrem, geldik.
Gel. Ben geliyorum.
Arkana yaslan, konuşma sen.
Bombirliyor, bombirliyor.
İlk günüm, okulda ilk günümdü. Sobayı yakamadım.
Ich bin teleferik, ich bin teleferik.
Okulda ilk günümdü. Sobayı yakamadım. Çocuklar sobayı yapmak için ne yapıyormuşuz? Anamızı cep telefonundan arıyormuşuz.
Arıyorum.
Lan susun, eğer düşersek daha gözümüze girer.
Sallanıyor Atalay. Arda otur, Arda otur.
Bak otur.
Şimdi geldik.
Şimdi sizin içinden geçerken, geçmeden önce, geçerken nereden çıktı?
Allah, bende bilet yok.
Hocam ya.
Manzara harika, harika bir şey manzara. Videodayım öğretmenim.
Öğretmenim.
Şimdi sizden geçeceğiz değil mi?
Öğretmenim Atalay biletini unutmuş.
Ateş, ateş. Öğretmenim Atalay'ı aşağıya neyle indireceğiz? Paraşüt bulsak mı acaba?
Şöyle bak. Atalay duracağım. Duran top pozisyonuna gelecek. Şöyle evini gösterecek bana.
Süper vurun.
Sağ sola duruşu.
Süper.
Şöyle stadyuma gelirsin.
Videodayım zeki arkadaşım benim.